Aa, ay çok acıyor. Lütfen hadi. Çık bebek. Ya ben Sevinç Hanım. Ay pardon. Gamze Hanım lütfen sakin olun. Derin derin nefes alıp verin. Nefes alıp verin lütfen. İnanın bebek gelince çok sevineceksiniz. Evet evet Gamze Hanım. Hadi hadi. Tamam. <laughs> Başardınız Gamze Hanım. Evet Gamze Hanım, bebeğiniz. Rica ederim. Ay çok teşekkürler doktor bey. Rica ederim, rica ederim. Teşekkür ederim. Gamze Hanım bakın bebeğiniz. Ay çok tatlı. Ay bebeğim. Gideyim ben. Ama Gamze Hanım istiyorsanız siz bana o bebeği verin. Ben bebeğin son bir şeylerini yapayım. Yani işte muayene falan edeyim. Kontrollerini falan yapayım. Sonra size getireyim. Olur mu? Tamam. Olur. Piş, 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 piş. Ağlama, ağlama. Ağlama, ağlama. Öf ya, biz bu bebeğe nasıl bakacağız? İnşallah buradan bir şeyler verirler. Süt bile verseler. Evet, gerçi evde süt var da neyse. Baba, bak bana iyi bunları verdiler yemem için.
Güzel güzel. Ya kızım.
Sen de ister misin baba?
Yok, gerek yok. Ben aç değilim.
Emin misin?
Eminim eminim.
Tamam, ben yiyorum o zaman.
Ya kızım ya.
Baba bir de bana buradaki her şeyin ücretsiz yiyebileceğimizi ve içebileceğimizi söylediler. Ay. Kardeşim doğdu mu baba? Doğdu galiba.
Doğru sanırım. Bilmiyorum.
Hadi gel bakalım. Ha, şu bebeği buraya koyalım. Elime de birazcık dezenfektan sıkayım ki temiz olayım.
Tamam, tertemizim. Şimdi mor teleskopu kullanayım. Bebeğe bakayım birazcık. Tamam, bebeğin hiçbir şey yok. Allah'tan yok, yoksa çok üzülürdü Gamze Hanım. İğne nerede? Heh, burada. Tamam, bitti. Şu iğneyi de şuraya koyarım. Şu iğneyi de çöpe atayım. Tamam. Bebekçik, seni annene götürebiliriz artık. Annesi bak, kızın geldi. Kızım. Ya çok tatlısın. Ben seni çok seviyorum. Hadi gel babacığım, gel. Hadi gidelim.
Tamam kızım.
Merhaba, ben gideyim. Ay anne, çok tatlı kardeşim.
Yeni kızımız bu mu?
Evet. Sevdin mi?
Adını ne koyacaksın?
Dila diye konuşmuştuk ya, unuttun mu?
Doğru.
Baba otur. Kucağıma alabilir miyim anne? Tabii kızım. Çok tatlı baba, bak.
Aa, çok tatlı.
Neyse eve gidelim. Birkaç gün daha ama kalmam lazım galiba. Bir gün iki gün falan. Tamam, olur. Ay, burası çok güzel ya. Evet kızım, evet. Neyse kızım, akşam da oldu. Siz yatın. Size oda verecekler galiba. Evet anneciğim, evet verdiler bile. Biz orada yatarız. Tamam kızım, hadi yarın gideriz zaten evimize. Tamam anneciğim. Tamam canım.
Tamam.
Hadi görüşürüz canım, iyi geceler. İyi geceler. Bir de baba odayı verdiler değil mi baba?
Evet, burayı vermişlerdi.
Tamam hadi yatalım biz de.
Tamam.
Sabah oldu babacığım. Sütüm de bitti, çöpe atayım onu. Evet kızım, sabah oldu. Hadi annene bakalım bir. Tamam babacığım.
Nasılsın anne? İyiyim kızım. Uyuyabildiniz mi gece güzelce?
Uyuduk uyuduk.
Tamam. İyi. Bugün gidecek miyiz anne eve? Doktordan izin alabilirsem evet. İnşallah gideriz ya, sağ salim. Aynen. Neyse doktor bekleyelim gelsin de. Hadi kızım sende oyuncaklar var, git oraya. Tamam anneciğim. Günaydın. Günaydın hemşire hanım. Nasılsınız? Eve gidecek gibi misiniz? Evet çok iyiyim. Tamam. Bakın eğer gerçekten iyiyseniz gidebilirsiniz. Tamam, bence gidebilirim. Tamam o zaman. İyi bebeği şuraya koyuyorum. Çünkü bir şey vereceğim size. Şunu koyuyorum buraya. O size lazım olmaz zaten. Ve şu çantalar. Bunlar ne hemşire hanım? Bunlar size vereceklerimiz. Nasıl yani? Bunlar sizin eşyalarınız yani. Bunlar hastaneden size hediye edilen eşyalar. Gerçekten mi? Evet. Çok teşekkür ederiz. Rica ederiz. Ne demek? O zaman siz de giyinin. Şöyle vereyim ben size kıyafetlerinizi.
Teşekkür ederiz.
Yani çok teşekkür ederiz. Tamam, şu çantayı da buyurun size vereyim. Onda bebek eşyaları falan da var bir sürü.
Teşekkür ederiz.
Tamam. İyi, ben gideyim, siz giyinirsiniz de. Peki biz bu bebeğe nasıl bakacağız? Bunlarla falan artık ne yapalım hayatım? Yani.
Artık bunlara bakmak zorundayız yani.
Evet. Öf ya öf. Neyse ben de şunu giyeyim de bari. Bebeğim.
Hı. Kızım gel hadi gidiyoruz. Tamam anne, geliyorum. Dur dur. Lina dur bekle. Efendim. Bir bunu al. Bir de bunu al. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Yine bekleriz.